Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok lezzetli bir köfte yapacağız. Misafir sofralarınıza, ailenize şık bir şekilde sunum yapabileceğiniz, gerçekten içinin patates dolgusu, üstünün kaşarı ile lezzet patlaması olacak bir yemek diyorum. Buyurun bu lezzetli köftemizin yapımına hep beraber başlayalım. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: yarım kilo kıymam var, bir kase kaşar peyniri, bir çay bardağı galeta unu, bir çay bardağı domates sosu kullanacağım, bir yemek kaşığı salçam var, iki yemek kaşığı tereyağı, bir yumurta, bir çay kaşığı yeni bahar, bir çay kaşığı pul biber, bir tane soğan rendesi, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir su bardağı süt ve dört tane de haşlanmış patatesim var. Bütün malzemelerim bu kadar ama hangi malzemeyi nerede kullanacağım, hangisi sosa gelecek, hangisi patates püresine, hangisi köftemiz için gelecek, yaparken aşama aşama göreceğiz. Buyurun yapımına başlayalım tarifimizin. Köftemi yoğuracağım kabımı önüme aldım. Kıymamı ekliyorum. Rendelediğim soğanımı ve sarımsağımı ekliyorum. Bir tane yumurtam vardı. Yumurtamı kırıyorum köfte harcımın içine. Ve şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Ve köftemi yoğurmaya başlayacağım. Galeta unumu ekliyorum bu arada. Şimdi güzelce köftemi özleştirene kadar bütün malzemeleri ile yoğuruyorum. Şimdi köftemi güzelce yoğurdum, özleştirdim. Şöyle mandalinadan biraz büyük parçalara ayıracağım ve köftemi şu şekilde yaparak baş parmağım ile yardım alarak çanaklar açacağım. Hepsini çanak haline getireceğim köftelerimin ve fırına atacağım. Kabıma dizeceğim. Köfteniz diyelim ki yoğururken birazcık sert oldu. E, galeta unu fazla geldi diyelim ya da elinizin altında çok sert hissettiniz. Size tavsiyem, soda varsa böyle iki üç yemek kaşığı soda akıtın içine veya e, normal su akıtın. Böyle güzel elinizin altında e, yumuşağa yakın bir kıvam hissedin ki piştiğinde çok aşırı kuru köfteleriniz olmasın.
Ama soda koyarsanız çok çok daha güzel sonuç alacaksınız. Ayrıca sodayı biliyorsunuz normal köftelerde de kullandığınızda çok güzel böyle içi daha sulu sulu köftelerimiz oluyor. Şimdi hepsini yapacağım köftelerimin ve dediğim gibi fırına atacağım, kabıma dizeceğim. Köfte çanaklarımı bu şekilde tamamladım. Size tavsiyem, elinizde böyle çok bu kadar şekil almayacaktır. Zorlanabilirsiniz almadığı takdirde. Tepsiye dizin. Şu şekilde tutarak tek tek tekrardan şöyle ortasına da düzletin eliniz ile. Bakın bu şekilde yapın. Ben hepsini tek tek böyle bu şekilde yaparak geçtim. Bu şekilde çanak şeklini tekrar düzenleyin elinizle. O şekilde fırına verin ki çanaklarımız böyle patates püresini doldurduğumuzda güzel bir hacmi olsun ki patates püreleri içine güzel dolsun. Ben köftemi yapmaya başladığımda fırınımı açmıştım yüz doksan dereceye. Şimdi fırınıma veriyorum. Kurutmadan şöyle on on beş dakika bir köftelerimin çiğliği sadece çıkana kadar tutuyorum ve köftelerimi çıkartacağım fırından. Ben bu arada patates püresini yapmaya başlayacağım. Patateslerimi yumuşak bir şekilde haşladım. Bir patates ezeceği ile tek tek eziyorum. Ama siz isterseniz rende ile de geçebilirsiniz. Hiç rende kullanmadınız diyelim. Elinizle güzel pürüzsüz bir şekilde ezip o şekilde de patateslerinizi hazırlayabilirsiniz. Ama önemli olan güzelce ezelim ve yumuşak bir şekilde pişirdiğimiz takdirde istediğimiz gibi kolaylıkla ezebileceğiz patateslerimizi. Şimdi sonuncu patatesimi de ekliyorum. Onu da eziyorum ve tavama alacağım. Ezdiğim patateslerimi tavama aldım. Bir bardak sütümü ekliyorum. Şayet daha fazla süt gerekirse ekleyeceğim ama sanmıyorum daha fazla süt gerekeceğini. Şimdi güzelce tuzunu da ekleyeceğim yeteri kadar. Yaklaşık bir buçuk çay kaşığı. Patateslerimi bu şekilde güzelce, patates püremi daha doğrusu pişireceğim. Pişmesine yakın tereyağını, hafif karabiberini ekleyip patates püremi lezzetlendireceğim. Patates püremin sütü tam geldi. Dediğim gibi bir bardağın tam geleceğini tahmin ediyordum. Şimdi hafif lezzetlendirmek için karabiberini ekledim. Tereyağını ekledim. Ocağımın sıcağına bunlar da böyle karışacak. İçinde tereyağı eriyecek. Bu arada köftemin altını kapattım. Sadece on dakika tuttum fırında. Şimdi köftelerimi de dışarı alacağım ve sosumu yapmaya başlayacağım.
Köftem bu şekilde on dakikanın sonunda bu şekilde aldı. Kurutmayın dediğim gibi size tavsiyem. Böyle hafif rengi değişsin. Renk almaya başlıyorken alın fırından ki kuru olmasın köfteler. Şimdi köftelerim bir yanda bekleyecek. Ben bu arada sosumu yapacağım. Tenceremi aldım ocağıma. İçine şöyle yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Herhangi bir yağ koyabilirsiniz. Çok da önemli değil. Domates sosumu ve domates salçamı koydum. Siz isterseniz sade salça ile de yapabilirsiniz ama ben güzel lezzetli olması için biraz da domates sosu ekledim. Şimdi çok hafif tuz atıyorum. Köftem tuzlu, patatesim tuzlu biliyorsunuz. Çok hafif pul biber atıyorum. Ve yine kaşığın ucu ile, çay kaşığının ucu ile hepsi karabiberini atıyorum. Şöyle yarım bardak kadar normal su koyacağım ve sosum böyle birkaç defa, e, kaynayacak, hazır olmuş olacak. Patates püremi hazırladım, yanıma aldım. Şu şekilde birazcık köftelerimizin üstüne gelecek şekilde patateslerimizi dolduruyoruz. Hani tepeleme olacak şekilde kaşık ile şöyle ikinci kaşığımızdan destek alarak patateslerimizi dolduruyoruz. Sıkma torbası ile de yapılabilir. Öyle de yapanlar var. Ama evinde sıkma torbası olmayanlar için kolaylıkla nasıl doldurabilirim diyorsanız bu şekilde iki kaşıktan bir yardım aldığınızda inanın bana sıkma torbasına bile hiç ihtiyacınız olmadan güzelce dolduracaksınız. Bu şekilde doldurduğum patateslerimi şimdi tamamen rendelenmiş kaşar ile kaplayacağım. Ve fırınımı yine açtım yüz seksen dereceye. Güzelce kıpkırmızı olana kadar peynirlerim pişireceğim. Size tavsiyem böyle tepeleme doldurun ki biraz porsiyonları verdiğinizde misafirlerinize, ailenize hem görüntüsü çok güzel olacaktır hem de daha, e, gösterişli ve doyurucu bir porsiyon olacaktır. Şimdi sosumu da ekleyebilirim. Güzelce köftelerimin üstüne gelmeden. Baktınız ki sosunuz fazla geldi. Hepsini eklemek zorunda da değilsiniz. Yeteri kadar ekleyin. Fazla gelenini kaldırın bir kaba. Başka bir yemekte kullanabilirsiniz. Evet, köftelerim muazzam bir şekilde pişti. Şimdi ben bunu hiç soğutmadan direkt masama götüreceğim. Umarım sizler de bu lezzetli köfteyi evlerinizde yapar, sevdiklerinize, misafirlerinize ikram edersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.